Basketbol konuşalım.
Basketbol konuşalım.
Programımıza hoş geldiniz sevgili basketbol severler. Çok önemli bir konuğum var. Sayın Burak Bıyıktay. Burak abi merhaba.
Merhaba Volkan.
Nasıl çalışmalar, özellikle pandemi süreci sonrasında işlere başladınız, ofise gelip gidiyorsunuz.
Evet, evet.
Çeşitli antrenmanlar devam ediyor.
Hı hı.
Öncelikle pandemi süreci nasıl geçti, neler yaptınız ve şu anda çalışmalarınız nasıl?
Pandemi tabii çok etkiledi bizi negatif olarak. Yani herkes evine kapanmak zorunda kaldı. Özellikle sporcu hayatı için çok kötü bir şey. Yani antrenman yapamamaları. Yani takım antrenmanı ayrı, bireysel antrenman da yapamadılar. Ama işte bir, bir buçuk ay sonra ufak ufak bireysel antrenmanlara biz başladık burada. Özellikle gençlerimizle çalışmaya devam ediyoruz. Şu anda da çalışıyorlar. Haftada her gün bir antrenman, ağırlık antrenmanlarıyla beraber. Önümüzdeki sezon hazırlıkları için de uğraşıyoruz. Yani ben aşağı yukarı bir aydır falan hani ofiste çalışıyoruz biz. Önümüzdeki senenin planlamalarını yapıyoruz.
Duško Ivanovic'den görevi teslim aldınız ve bir ivme yakalamıştı Beşiktaş.
Evet.
İyi de gidiyordu yarıda kalana kadar. Bir değerlendirmenizi alalım. Nasıl geçti sizce yarım kalan sezon?
Yani o dönem müthiş geçti. Yani bilmiyorum, bakmadım ama herhalde ikinci o bölümün herhalde lider takımı falanız. 10 maçta 8 galibiyet aldık. Avrupa'da 4'te 4 yapmıştık. Ondan sonra işte biraz tabii kadro yapısında eksilmeler, giden oyuncular, sakatlıklarla hafif aşağı doğru düşme başlamıştı ki normal bu, bekliyorduk. Ondan sonra pandemi geldi ama bizim açımızdan önemli bir dönem oldu. O esnada şöyle bir şeyi de başarabildik. Bütçemizi aşağı düşürdük. Yani koç gittikten sonra iki tane de oyuncuyu anlaşarak yolladık. Bu bizim borç yükümüzü de azaltmayı planlamıştık önümüzdeki sene için. Çünkü daha önceden gelen ciddi borçlar var kulüpte. Bu da bizi zorluyor. O takımın devamlılığını zorluyor. Dolayısıyla devamlılığı sağlayabilecek bir proje yaratmamız gerekiyordu. O bölümü iyi bir performansla geçmek bizi mutlu etti. Şimdi önümüzdeki sene bu planladığımız, o zaman da konuşmuştuk seninle. Hep planımız kendi yağıyla kavrulan, kendi geliri kadar gideri olan bir takım yaratmak ve borçsuz bir takım yaratmaktı. Bunun için çalışmalarımız devam ediyor.
Yeni sezon hazırlıkları gerçekten hani tüm hızıyla devam ediyor diyebiliriz. Haberler çıkıyor.
Hı hı.
Çeşitli farklı metodlarla yeni kadrolar oluşturuluyor.
Hı hı.
Yaş ortalaması epey düşecek ama tecrübe açısından
Hı hı.
Ligin önemli oyuncuları gelip gidecek. Burak abi sizden dinleyelim. Hiç ben sormayayım. Sadece yeni sezon hazırlıkları birinci ağızdan Beşiktaş'ta nasıl gidiyor?
Şimdi şöyle biz bir kere bir gençleşip uzun vade bir takım yaratmak istiyorduk açıkçası. Kendi kafamızdan bu tip planlar vardı. Fakat bu esnada bize bu belki hepiniz duymuşsunuzdur, Bandırma'nın bir takım ne diyeyim hani ortak çalışma şeyi doğdu. Biz Bandırma ile bu şu anda ligde oynayan onun Bandırma, Teksüt Bandırma kadrosunda bulunan Türk oyuncuları biz kendi Beşiktaş kadrosuna ve bununla beraber altyapısındaki bir takım birkaç oyuncuyu da biz Beşiktaş'a almaya fırsatı doğdu açıkçası. Böyle bir proje ben bu oyuncuların Türk basketbolunun geleceği olduğunu düşünüyorum. Yani özellikle milli takım seviyesinde hatta yani Euroleague, NBA seviyesinde oyuncular var burada. Ve buna göre bir planlama yapıp bu oyunculara çok süre vererek hem Türk basketboluna, hem Türk gençliğine, hem Beşiktaş'a, hem milli takıma çok önemli fayda getireceğimizi düşünüyorum. Böyle bir ciddi bir projenin içindeyiz. Mümkün olduğu kadar az yabancı ile oynayacağız. Türk oyuncuları oynatacağız. Yani planımızda bu var. Bizim ilk hedefimiz sıralamadan çok bu oyuncuları yetiştirebilmek, Beşiktaş basketboluna bir değer haline getirebilmek. Yani elimizde bu oyuncularla anlaştığımız sürece uzun vadeli kontratlarla anlaşacağız. Bunlarla beraber hem yarışmacı hem önümüzdeki senelerde şampiyonluğu oynayan bir kadro oluşturmayı düşünüyoruz. Bizim buradaki en büyük sıkıntılarımızdan bir tanesi, bunu her sene yeni baştan takım kuruluyordu burada biliyorsunuz. Böyle değerli bir genç kadromuz olursa ve altyapımızdan da birkaç tane takviye var bunlara koyacağımız 3-4 tane oyuncu. Uzun süre değiştirmeyeceğimiz, yani kendi isteğimizle devam edebileceğimiz bir Türk kadromuz olacak. Yabancı oyuncularda söylediğim gibi az miktarda yabancı oyuncu getireceğiz. Önceliğimiz bu çocukları oynatmak olacak açıkçası.
Burak abi ben de tam ona gelecektim aslında. Her sene sadece Beşiktaş'ta değil. Hani ligin %80'inde böyle oluyor.
Evet.
Her sene kadrolar yapılanıyor. Ondan sonra nerede baksanız yani %70'i %80'ine yakını değişiyor kadronun.
Değişiyor, evet.
Bu durumda böylelikle omurga kalacak.
Tabii yani net.
%20'lik değişiklik sizin için de mesainiz ona göre olacak vesaire ve alınan riskler de ona göre sınırlı olacak.
Aynen. Evet.
Yani bu önemli bir gelişme. Bunun değerlendirmesi nasıl olur sizce?
Yani şimdi sen şöyle söyleyeyim. Mesela bizde hep konuşulur basketbol. Yani işte o son topu kullanacak Türk oyuncu yok. İşte sorumluluk. Biz bunları yapacağız. Yani o son topu ya Türk oyuncuya kullandıracağız. Yani sorumluluğu Türk alacak. Yani bizim Avrupa basketbolundan milli takımlar seviyesindeki farkımız bu. Bir Yunanistan'a gidiyorsunuz, ana oyuncular Yunan oyuncular.
Tabii.
İspanya'ya gidiyorsunuz, ana oyuncular İspanyol oyuncular. Fransa zaten onu söylemiyorum. Zaten hepsi Kendi ana oyuncusu. Dolayısıyla bizim de ana oyuncuların Türk oyuncu, yabancı oyuncuların da yardımcı oyuncu olacağı bir takım düzen getirmemiz lazım. Özellikle bizim gibi bütçesi çok yüksek olmayan, düşük bütçeli takımların bu tip organizasyonlara mutlaka ve mutlaka değer vermesi lazım. Şu anda benim dün galiba bir haber okudum. Gençlerle oynatma teşvik de Basketbol Federasyonu bir teşvik de yaratacaklar.
Hı hı, evet.
Bu da bizim için çok önemli bir gelir. Ama ben hep bunu söylüyorum. Türk oyuncuların mutlaka sahada oynaması lazım, sorumluluk alması lazım. Yani sadece 2 dakika girdi çıktı, 3 dakika girdi çıktı olmaması lazım. Ama hep bu bir tabii ki mantalite meselesi. Biz bunu koyduk. Sayın Başkan buna çok sıcak baktı bu projeyi biz söylediğimiz zaman. Çünkü her sene söylediğimiz gibi her sene bir para harcıyorsunuz. Atıyorsunuz o parayı çöpe, bir daha yenisini kuruyorsunuz. Yine hiç olmazsa burada biz yetiştirici olabilirsek, ki bunun için çok uğraşacağız yani yetiştirici olmak için. Amacımız bu. Bizim elimizde önemli değerler olacak. Sadece bizde değil, Türk basketbolunda da önemli değerler olacak. Bu hakikaten inşallah tabii şans da yanımızda gider. Çok önemli bir proje olacak. Biz bunları tabii önemli destek de bulacağını düşünüyoruz.
Hı hı.
Hem maddi hem manevi destek olacağı düşünüyoruz. Yani çünkü bu Türk basketbolunun geleceği. Biliyorsunuz ki yani bu oyuncular şu anda belki o yaş grubundaki havuzdaki en önemli oyuncular.
Tabii tabii. Şunu soracağım bir de. Şöyle bir avantajı olacak gibi gözüküyor. Örneğin X oyuncu ciddi bir işte performans yaparsa, diyelim ki siz 3 senelik kontrat yaptınız.
Hı hı.
Seneye de teklif geldi.
Tabii.
Artık iyi de hani buyout paraları ödeniyor.
Tabii. Tabii.
Avrupa kulüpleri eskisi gibi değil. Öyle 100 bin, 50 bin dolarlar değil.
Tabii.
Hani bazen milyon dolara yakın
Tabii.
paralar ödeniyor. Bu da bir gelir kapısı ve kapısı demeyeyim de gelir modeli diye düşünebilir miyiz?
Yani o tabii ki. Tabii ki. Tabii yani. Tabii ki. Bu hem gelir modeli, yani bir gün Sayın Başkan'ın bir demeci vardı. Yani biz hiç basketbolda satacak oyuncumuz olmuyor diyordu. İşte biz satacak oyuncumuz olsun istiyoruz. Yani elimizde hem değerli bir oyuncumuz olsun ki ben burada bizde çok NBA potansiyeli olan oyuncular olduğunu düşünüyorum bazı oyuncuların.
Hı hı.
Tabii bunlar sadece bizim çalışmamız değil, oyuncuların ne kadar çalışması, ne kadar bu işi istemesi, ne kadar hedef koymasıyla doğru orantılı. Biz bunu becerebilirsek, yapabilirsek yani hep beraber, bu bir ekip işi. Yani kulüp, oyuncular, antrenör, herkes, yani kondisyonöründen malzemesine kadar bunu yaparsak ki yapacağız, çok önemli bir iş yapacağımızı düşünüyorum açıkçası.
Hı. Ya benim tek kafamda bir şey uyandı. O da sabır kısmını nasıl yapacaksınız? Çünkü hani çok Beşiktaş forması hep iddialı oluyor. Taraftan beklentisi çok yüksek oluyor.
Ha,
Ama tabii orada bir emek gördükleri zaman da, bir çaba gördükleri zaman da en iyi onlar destek veriyorlar.
ha, evet.
O sabır kısmını nasıl yapacaksınız?
Biz bunu yani işte senin sayende de biz tekrar dedim yani bu bir sabır meselesi. Bu en az 2-3 senelik proje. Taraftarımızdan bu gençlere ve bu projeye destek olmasını istiyoruz. Bu önemli bir proje.
Bu tabii ki yani bugün hemen kurduğum bu takımı herkesi yenecek durumun yok. Zaten şöyle de bir gerçek var. Yani bugün 20 milyon eurolar bütçesi olan iki tane Euroleague takımının la sen mücadele maddi olarak mücadele edemiyorsun hiçbir şekilde. Yani oraya ulaşma şansın yok. Buradaki başarı modeli şu olacak. Gençleri yetiştirme bir başarı modeli. Beşiktaş taraftarı bunun sıcak bakacağını düşünüyorum. Çünkü bu kültüre sahip daha önceden yani Süleyman abi zamanından gelen Metin Ali Feyyaz kültürleri altyapısından çıkmış, bu takımda şampiyon olmuş, futbol takımında başarı yakalamış bir kulüp burası. Biz bu modeli de basketbola uygulamak istiyoruz ama bu sabır, yani gerçekten sabır işi. Yani bu böyle yaptık işte her şey 10 numara oldu değil yani tabii bu çocuklar genç de çocuklar. Ama bu sabrı gösterirlerse ve bu takıma destek olurlarsa ki ben olacaklarına inanıyorum, çok da mutlu olacaklar. Yani hakikaten o sahada o gençlere mücadele ederken görmek onları mutlu edecektir. Yani bugün hep şey konuşuluyor ya, bir maç seyrediyoruz işte 5 tane yabancı orada, 5 tane yabancı orada. Ne o takım isimleri Türk ama hep bu şey konuşuyor. Şimdi biz diyoruz ki Türkler oynayacak, Türk gençleri oynayacak. Bu çocukları biz yetiştireceğiz. Bizim de yani seyredilmesi ve destek verilmesi gereken proje bu açıkçası.
Yine bu noktada şunu söyleyebilirim. Beşiktaş futbol maçlarını seyrediyorum. Özellikle Sergen Hoca döneminden sonra keyifli oluyor.
Hı hı.
Ben de seyretmeye dikkat ediyorum mümkün olduğu kadar. Mesela bu bağlamda Rıdvan diye bir oyuncu var.
Evet. Evet.
17-18 yaşında bir çocuk, 20'sini görememiş. En çok da alkış, en çok da desteği o görüyor.
Evet.
Yani sanki doğru yol, yani doğru bir prensip gibi.
Tabii. Yani bizim başkanımızın, tabii başkanımızın ve yönetim kurulumuzun en büyük isteği bu.
Size dikkatinizi çekmiştir.
Yani diyor ki genç oyuncuları, altyapınızdan yetişen oyuncuları oynatın.
Hı hı.
Yani bunları oynatın, bunlarla büyüyelim, bunlarla çıkın. Yani bunu söyle, biz gelirken de başkanla bunu konuştuk. Zaten yapacağımız plan buydu ama hani yine gençler üzerinden de ama işte bu gençlere alma olasılığı da olduğu için bir de bizim için büyük şans. Dolayısıyla yani kulübün felsefesi bu olacak. Yani bizim en azından birkaç sene hepimiz biliyoruz ki Türkiye'de kulüplerin mali yapısının şu anda çok iyi olmadığını, artı bu pandemi döneminden ekonomilerin dünyada küçüldüğünü düşünürsek başka da bir çarenin yok açıkçası baktığın zaman.
Hı hı.
Yani böyle var yani günlük yaşayıp paraları atıp tekrar yani yürütülemeyecek bir ekonomi yapabilirsin ama sonuçta da bir şey elde edemiyorsun açıkçası.
Yabancı oyuncularınız da var. Onları da açıkladınız.
Evet.
Onlar da benzer. Hani profesyonel yeni adım atmış.
Rookie. Hı hı.
Baktım kolej kariyerlerinde.
İyi, yani muhtemelen potansiyelli ama ayak uydurabilecek, takımın kimyasını bozmayacak, işte veyahut da takım oyununu benimseyecek isimler seçtiniz diye tahmin ediyorum.
Evet. Tabii. Aynen. Hı hı. Evet. Yani şöyle, biz yeteneklerine bakarak genç oyuncular seçiyoruz. Bir de bütçemiz de düşük. Yani biz böyle şu anda yüksek bütçelerle bir oyuncu alamıyoruz. Dolayısıyla yetenekli genç oyuncu bulup onlara da hepsinde ikişer senelik kontrat yaptık. Bir değil yani, o da bu takımda devam edecek tabii.
Yabancılar da değişmeyecek yani.
Onlarla da ikişer sene kontrat yaptık. Zaten şu anda netleşmişlerde 3 tane oyuncumuz var.
Evet.
Muhtemelen de oralarda ondan fazla orada kalırız. Biz ligi 3 yabancı ile oynamayı planlıyoruz açıkçası.
Ahmet abi de bu konuda iyi oyuncu seçer.
Evet. Evet.
Zamanın gerini yıllar, Quintin Ozi'ler.
Evet, evet. Evet.
Yani Avrupa kariyerine yeni başlayıp
O da çok çok detaylı çalışıyor. Oyuncu seçimlerinde onun çok büyük katkısı var gerçekten. O bir tür oyuncuyu o seçti, bana söyledi. Ben baktım, izledim, beraber karar verdik. Yani o açıdan o zaten Ahmet'in biliyorsunuz ki daha önce getirdiği başarılı oyuncular var. Ama bu işler öyle bir şey ki yani hakikaten oradan iyi getiriyorsun ama hepsi de iyi çıkacak diye bir şey yok.
Tabii tabii.
Bazen de uyum sağlayamıyor. Yani yetenek olarak hakikaten çok iyi oyuncular ama bunlardaki en büyük sıkıntı işte okyanustan bu yana geldikleri zaman bir kültür farklılığı oluyor. O kültüre uyup uymamaları. Uyan, iyi karakterli, kuvvetli karakterli olan devam ediyor. Oradan Euroleague devam ediyor, oradan NBA'ye geri dönüyorlar. Ama uyamayan bunlara yok olup gidiyor. Yani bu tamamen oyuncunun karakteriyle ilgili bir şey.
Burak abi, ligi nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani beklentiniz nedir? Mesela az önce konuştuk, oyuncu pazarında işte çeşitli küçülmeler olduğunu söylüyorsunuz.
Hı hı.
Mesela geçen sene, ona katılır mısınız bilmiyorum. Yani ben hesaplamalar yapmıştım. Son topa, daha doğrusu son 5 dakikaya 5 sayıyla giren maç sayısı çok fazlaydı.
Hı hı.
Bunun da sebebi daha ekonomik sıkıntı geçen sene başlamıştı aslında.
Hı hı.
Bütçeler biraz daha aradaki farklılıklar kapanmıştı.
Evet.
Böylelikle benzer bütçe, benzer takımlar daha başa baş mücadele. En iyi kaliteli basketboldan bahsetmiyorum ama sonuçta mücadele olarak başa baş mücadele.
Evet.
Bu sene de bunun devamı olur mu? Ya da mesela bir grup iyi bütçeli takımlar, bir grup daha mütevazi takımlar mı olur?
Hı hı.
Sizin eski tecrübenize göre nasıl bekliyorsunuz?
Yani valla ben arkadaşlarımla, meslektaşlarımla konuşuyorum şu anda takımlarda çalışan. Onların hepsi bütçesi düştü çoğu takımın. Yani Euroleague takımlarını bilmiyorum. Onlar Anadolu, ha, ya o düşürdü.
Onlarınki de düştü. Fenerbahçe'nin düştü.
Anadolu Efes galiba kadrosunu korudu, devam ediyor. Tam net hemen bir iki tane oyuncudan çıktılar.
Bir iki tane oyuncu.
Ama bunun yanında mesela Bahçeşehir Üniversitesi kolejleri yatırım yaptı. Erken girdi, bir sürü transfer yaptı.
Hı hı.
Yükseltti. Keza öyle, Türk Telekom keza öyle transfer yaptı.
Hı hı.
Hareketle. Mesela şu anda hareketli takımlara bakarsanız Bu saydığım iki takım, Orman Spor bir takım transferlerini tamamladı ama diğer başka bir de biz işte bu genç projemiz var. İki Euroleague takımını saymıyorum. Bu şu takımlar şu anda bir hareket yapmış durumda ama diğerlerini şu anda göremiyoruz. Galatasaray'da bir belirsizlik var galiba, Ertuğrul Hoca ile anlaştılar, devam edecekler. İşte o bütçelerini ayarlayacaklar onlar. Tofaş zaten genç kadrosu vardı. Orhun Hoca ile biz konuşuyoruz. O gençler, onlar da gençlere destek vererek yine belli bir seviyede gidecek. Karşıyaka takımını koruyor.
Hı hı.
Yani yine bence lig aşağı yukarı aynı seviyede, aynı mücadele gücünde olur. Belki hani birkaç takım erken kopabilir, yani onu bilemiyorum ama lig gösterecek. Ama buradaki en önemli şeylerden bir tanesi tabii bu mali disiplinin devam ettirilmesi. Mali disiplini yürütemediğiniz zaman bu sefer o kağıt üzerindeki kadrolar hiçbir işe yaramıyor. Oyuncuları kaybediyorsunuz veya oyuncu oynamıyor, performansı düşüyor. Dolayısıyla bu mali disiplini sağlayabilen kulüpler ayakta kalacaktır diye düşünüyorum.
Gene rekabetçi olarak iyi.
Bence olacaktır tabii. Yani çünkü 5 yabancı sistemde sonuçta 2 tane 3 tane iyi yabancı yakalayan takım belli bir seviyeye gelebiliyor açıkçası.
Hı hı. Peki şimdi bakıldığında bir de alttan bir takviye gelecek. 16. takımı belirleyecekler biliyorsunuz.
Hı hı.
Onların da belirli bir bütçesi olacak. Peki 16 takımı gözettiğiniz zaman diğer ligleri de seyretme fırsatı buluyorsunuzdur. Avrupa'dan bahsediyorum.
Hı hı.
Yani Türkiye Ligi'ni gene ilk 2'ye 3'e koyar mısınız şu şeye rağmen?
Bu organizasyon şeye bu seneki lig
Evet. Yani gene itibariyle gene aynı seviyede kalırız der misiniz?
bence aynı seviyede kalır. Yani bence öyle çok bir daralma oldu ama her yerde daralma, eşit daralma olduğu için sonuçta yani sadece paralar düştü. Aynı oyuncular belki daha ucuz oynayacaklar ama sonra oynayacak oyuncular aynı oyuncular.
Hı hı.
Dolayısıyla ben ligin yine kalitesinin yukarıda olacağını düşünüyorum. Olmalı da zaten. Öbür türlü zevksiz olur. Geçen sene bir takım işte oyuncuların erken, yani bazı takımdaki oyuncuların erken gitmesi falan filan bir takım şeyleri bozdu. Ama onu da mesela söylemek istiyorum Volkan sen buradayken. Mesela sezonun ortasında tamam mali yükümlülüklerinden getiremeyen bizim gibi takımlar oldu ama biz kazanmaya devam ettik. Ama bazı takımlar yolladı yabancılarını. Şimdi onu yolladığı zaman bu sefer haksız rekabet yaratıyorsun. Yani bunun bir yaptırımı olması. Mesela örnek vereyim. Biz bir takımla oynuyoruz. Rakibimiz playoff rakibi.
Hı hı.
5 yabancısıyla oynuyor. Bizi yeniyor diyelim. Bizden sonra bir takım şeyleri garantiliyor. O 5 yabancıyı oynuyor. Bizim diğer rakibimize yeniliyor. Şimdi bu tamamen bir haksız rekabet. Yani bunun mutlaka bir yere oturması lazım. Bu işi de herhalde federasyon tabii ki biliyordur bunu. Onda bir düzene oturmalı açıkçası yani bu Mali yapının.
Şimdi bir soru soracağım. Cevabı mesela işte 10 kişilik bir grup programla saatlerce sürebilir ama hani sizin kısaca görüşünüzü merak ediyorum. Az önce siz de altını çizdiniz. Hani son topu kullanacak yerli oyuncu veyahut da piyasadaki belirli seviyenin üstünde yerli oyuncu azlığı çokluğu konusunda.
Hı hı. Hı hı.
Biz neden, daha doğrusu biz bu konuda iyi miyiz? Yani ortaya çıkarttığımız her sene 4-5 oyuncudan fazlası pek olmuyor ligde.
Hı hı.
Biz oyuncu yetiştiriciliği konusunda neredeyiz? Eskiden daha mı iyiydik? Daha mı iyiye gidiyoruz? Hani böyle bir kısaca cevap vermek gerekirse bir basketbol adamı kimliğiyle soruyorum size.
Bence şu, yani bunun cevabı şu. Biz aslında potansiyel olarak iyi bir ülkeyiz. Oyuncu da getiriyoruz. Altyapılarla da başarı da yapıyoruz. Fakat yukarı geldiğimiz zaman buradaki bana sorarsan birkaç sebep var. Bir tanesi oyuncuların hedeflerini daha aşağıda tutması, daha yukarı tutmaları lazım ki yani hiçbir zaman oynayıp oynamamak konu olmayıp mutlaka başarı hedefi koymaları lazım. Nedir başarı hedefi? İşte bir Euroleague takımına gitmek, bir NBA takımına gitmek. Bu hedefleri kafalarına mutlaka yerleştirip ona göre çalışmaları lazım. O yetenekte oyuncular var Türkiye'de. Ama bir seviyeye gelip belli bir parayı kazanınca da tatmin olan oyuncular da var. Bu bizi biraz aşağıya çekiyor bence. Sadece bu değil. İki, sonuçta yukarısı yani üst lig kazanma hedefli bir lig. Oradaki oyuncular oraya bence tam hazır gelmiyor. Yani bir takım şey geliyor, yetenekler geliyor ama tam hazır gelmiyor. Dolayısıyla orayı da biraz daha, o aşağıyı da biraz daha kuvvetlendirmek lazım. İki, bir de yönetici ve yönetim profili. Yönetim de buralarda karar alması lazım. Bizim kulübümüz gibi biz kardeşim yetiştirici kulüp olacağız. Bunları yetiştireceğiz veya bundan önce Bandırma'nın yaptığı gibi bunlarla oynayacağız. Kararını alıp sabırlı olup bunlarla oynamak lazım. Yani şimdi Euroleague şampiyonu olmuş bir takım kuruyorsunuz. Şampiyona bir takım kuruyorsunuz. Başına da yabancı bir koç getiriyorsunuz. Oradaki oyuncu grubundan kim iyiyse onu oynatır. Yani o Türk, Sırp, Amerikalı, Japon bakmaz. Bakar, ben nasıl başarılı olurum? Ben başarılı olmak için bu oyuncuları oynatmam gerekiyor der. Orada kim varsa onu oynatır. Dolayısıyla bizim yani o seviyede oyuncuları yetiştirmek için mesela orada oturan oyuncular gelip oynayacağı para yerine, o takımların bütçesini alacağı para yerine oynayacağı takımlar mücadeleci takımlara gelmeliler.
Hı hı.
Orada oynamalılar. Yani bu takımları da oynatacak bir takım şeyler olmalı. Takımlar. Mesela İspanya'da işte Badalona takım var. Hep gençlere alır, oynatır, çıkarır, oradan yukarı gider. Bu öyle bir hedef koymuş kendine. Başında eski Villacampa var. O Barcelona'nın hedefini koymuyor çünkü öyle bir parası yok. Yani bizim de bir bazı takımların olana şey yapması lazım. Kendine reel hedefler koyup onun üzerine gitmesi lazım. Burada böyle birkaç parametre var. Altyapıda yeterli antrenman yapılıyor ama belki biraz daha eğitimli antrenörler olmalı. Yani burada mesela hep onu söylüyorum. Bizde hep gençler var, gençleri yetiştiren. Halbuki daha tecrübeli antrenörler gençleri yetiştirmeli. Daha yani atıyorum bir kariyeri çok iyi olmuş, bırakmış, head coachluk yapmış zamanında gelip orada onları çalıştırmalı, onlar yetiştirmeli. Ki o bilgiyi oraya daha fazla aktarmalı. Çünkü genç antrenörün de bilgisi belli bir ölçüde. O da zamanla şeydi. Genç genç herkes genç. Halbuki tecrübeli bir antrenör orayı çok daha iyi eğitebilir açıkçası.
Eski bir oyuncu olarak şu anda o kariyerin başında olan oyuncuları nasıl değerlendiriyorsunuz? Sizin zamanınızda nasıldı? Olumlu yanları, olumsuz yanları ve şimdi nasıl sizce?
Yani şimdi yani bizim zamanımızdaki olanaklarla, yani ben ilk Beşiktaş'a geldiğim zaman, ben Eczacıbaşı'ndan gelmiştim. Beton sahada antrenman yapıyorduk. Bizim öyle antrenman, bütün takımlar spor sergi sarayında antrenman yapardı. Kimsenin salonu yoktu. Yani ağırlık çalışması bilmezdik, kondisyoner bilmezdik. Sadece kendimiz takip ederek bir takım şeyleri, işte ağırlık çalışmak için ağırlık salonuna giderdik, kendimiz çalışırdık falan filan. Bu kadar bir şey yoktu ama bu internet çağıyla artık her şey herkesin önünde, her şey görülebiliyor. İmkanlar çok arttı. Ama her şey de artınca bizim bir de şöyle söyleyeyim. Mesela bizim zamanımızda basketbol oynamak bir şeydi bizim. Yani sabahtan akşama kadar başka bir şey yapamazdık çünkü. Yani ne bir bilgisayar vardı, ne sinema vardı, ne bir şey vardı. Yani bütün hedefin alırdı topu gidip basketbol oynamak. Şimdi öyle değil. Çok fazla etrafta şey var. Yani oyuncu gençlerin yöneleceği bir sürü şey var. Dolayısıyla bir kere çok sevmeleri lazım bu iş. Yani bu işe aşık olmaları lazım ve o işe mümkün olduğu maksimum yatırımı yapmaları lazım. Ne yapacak? Çalışacak, kendine iyi bakacak, bu işe kafasını verecek. Bunu yaparsa başarılı olur ve kendine bir hedef koyması lazım. Ben başarılı olacağım, ben kardeşim gideceğim, işte NBA'de oynayacağım veya kendi kapasitemi birinci ligde şu takımda şunu oynayacağım demesi lazım. Yani yoksa ben basketbol oynayayım, ya işte bakarız ne olur dediğin zaman bir şey olmaz. Olma şansı yok yani.
Bir tane açmaz var mesela. Diyelim ki altyapıdan A takıma çıktı oyuncu.
İşte 3 dakikayı geçemiyor, 5 dakikayı geçemiyor. Orada kalıp mücadele etmeli, bütün gücüyle uğraşmalı mı yoksa o 3-5 dakikayı arttıracağı başka bir yer, gerekirse ikinci lige mi gitmeli? Bu oyuncular mesela gördüğüm kadarıyla, konuştuğum kadarıyla bunun kararını çok veremiyorlar ve verirken zorlanıyorlar anladığım kadarıyla.
Evet.
Yani sizin tavsiyeniz mesela ne olur?
Ya sabır önemli, sabır önemli. Oradaki onun koçun onu yönlendirmesi de önemli. Şimdi biz bazı oyuncunun nereye gidebileceğini görebiliyoruz. Nereye, yani hem mental yapı olarak hem yetenek olarak nereye kadar gidebileceğini görebiliyoruz. Dolayısıyla onu oturtarak bir şey alamıyorsun ondan. Dolayısıyla bir yere gitmesi önemli ama bu ikinci lige, birinci lige meselesi değil. Yani kendini gelişebileceği bir takıma gitmesi lazım. Dolayısıyla illa da gitmesi de lazım değil. Biraz sabretmesi lazım.
Hı hı.
Bence biraz oradaki mücadeleye, challenge'a girmesi lazım. O kadronun içinde yapabilecek mi, yapabilemeyecek mi onu görmesi lazım. İyicene yapamayacak durumdaysa gidip başka yerde oynaması lazım.
Hı hı.
Oralarda geliştirmeye çalışması lazım. Ama sonuçta sahada oynamak önemli bir şey. Yani sorumluluk almak, oynamak önemli bir şey. Antrenman, ne kadar antrenman yaparsan yap. Çok iyi antrenman yapan oyuncu kimse tanımıyor. Yani çok iyi oynayan oyuncuyu tanıyor sahada. Dolayısıyla oynamak önemli bir kriter. Ama bu tabii ki direkt vazgeçtim ben ikinciye gideyim oynayayım değil de seviye, yani atıyorum birinci ligde başka bir takımda oynamaya çalışmak. Orada belki 3 yerine 7 dakika alıp o da 7 dakikayı 12 dakikaya, 17 dakikaya, 20 dakikaya çıkarabilmek önemli.
Burak abi, programın sonuna geliyoruz, final bölümüne. Az da bir zaman kaldı. Hemen geçiyor zaman biliyorsunuz. Hem de hazırlık, yoğun hazırlık dönemlerinde bir anda geçiveriyor.
Evet.
Nasıl bir Beşiktaş görmek istiyorsunuz sahada? Sizi ne mutlu eder? Ve de özellikle şey kısmına da gelmek istiyorum. Sponsorluk kısmında siz hedef olarak kendi gelirleriyle devam etmek, idame etmek isteyen bir takımsınız.
Hı hı. Hı hı.
Kulüpsünüz, basketbol branşı şubesi olarak. O konuda çalışmalar nasıl ve dediğim gibi hani sizi en çok sahada neyi görürseniz mutlu olursunuz bir koç olarak?
Yani şu anda ben bizim kurmaya çalıştığımız takımın gelişmesini görmek benim için en güzel şey. Yani bu hakikaten ben altyapıda da ilk başladığım zaman çalıştım. Bir oyuncunun gelişmesini görmek dünyanın en zevkli şeyi. Yani belki bir maç kazanmak çok güzel bir şey ama o bir oyuncunun bir yerden bir seviyeye gelmesi, bir takımın bir yerden bir seviyeye gelmesi herkes için bence çok güzel bir şey. Bizim şu anda bizim görmek istediğimiz, yapmak istediğimiz bu. Ve biz bu projeye de bahsettiğim, daha önce de bahsettiğim bu gençlerin, Türk basketbolunun geleceği olan gençlerin sahada oynatılacak bu projeye de biz aslında iyi de sponsorlar gelebileceğini düşünüyoruz. Çünkü hakikaten insanların ilgisini çok çekebilecek bir proje olduğunu düşünüyorum. Belki sen de bu senelerdir basketbol içinde olarak sen de bunu onaylarsın.
%100 öyle. Heyecan veriyor kesin.
Dolayısıyla biz de evet, yani bu heyecanı da paylaşacak, Mutlaka bir sponsorun da bizimle beraber olacağını düşünüyoruz. Kulüp bunun için çalışmalarına devam ediyor, bu idari kısmı. Ama benim yani bir basketbol antrenörü olarak temennim bu takıma sahada öncelikle Beşiktaş taraftarının ve Türk basketbol severlerinin müthiş bir destek vereceğini düşünüyorum ve yani onu izlemekten zevk alacaklarını düşünüyorum. Dolayısıyla bunlar da sponsorları için cazip şeyler. İnşallah bu yaptığımız, koyduğumuz projeyi her şekilde taçlandırırız.
Çok teşekkürler. Ağzınıza sağlık. Başarılar diliyorum çalışmalarınızda.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.